Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugün Kur'an'ımızın 481 ila 500 sayfaları arasında yer alan 25. Cüzü okudu hafız kardeşlerimiz. Bu surelerde, ayetlerde bizlere ne anlatılmak isteniyor, onu kısaca anlamaya çalışacağız inşallah. Bu surede Fussilet suresinin son kısmı, Şura, Zuhruf, Duhan surelerin tamamı ve Casiye suresinin de 5 ayeti hariç tamamı 25. Cüzde yer almaktadır. Surelerin hepsi de Mekki surelerdir. Yani Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş surelerdir. Zaten Mekki dediğimizden de hemen anlayacaksınız. Kapsamları daha çok tevhid, ahiret ve nübüvvet içerikli olmaktadırlar. Yine de detaylarına girdiğimizde neler göreceğiz anlamaya çalışalım. Ama önce şunu da ifade etmek isterim. Buralarda önceki cüzden başlamak üzere Hamim sureleri diye adlandırılan 7 sure bulunmaktadır. <clears throat> Bu surelerde, bu cüzde de bunlar devam etmektedir. Havamim denilir. Bununla ilgili bazı hadis-i şerifler var. Ben bir tanesini aktarmadan geçmek istemiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem El havamim seb'un, hamimler 7'dir ve evvabu cehenneme seb'un, cehennemin kapıları da 7'dir. Teci'u kullu hamim minha tegifu ala babi min hadihil ebvab. Bu hamimlerden her biri gelir, o cehennemin kapılarına otururlar ve şöyle derler: Allahümme la tudhil min hadel bab men kâne yu'minu bi ve yakrauni derler. Yani Allah'ım, bu kapılardan bana iman eden ve beni okuyanları sokma ya Rabbi diyerek Kendilerine iman edip, yani içeriğine inanıp da kendisini okumaya devam edenleri cehennemin o kapısından sokmaması için Allah'a dua edeceklerini söylemiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de o duaya, niyaza iştirak ediyor ve Ya Rabbi şu içerisinde bulunduğumuz mübarek gün hürmetine, okuduğumuz Kur'an ve özellikle hamimler hürmetine cehennemin hiçbir kapısına bizleri uğratmasın. Bunun için de tabii ki yapmamız gereken belli bir güzel bir iman, sonra da bunları okumak, anlamak, yaşamak. Rabbim nasip eylesin inşallah. Gelelim içeriklerine değerli kardeşlerim. Üç içerikten bahsedecek olursak, bir, peygamberlerin insanlarla iletişimi, diyaloğu. <coughs> Böyle bir başlıkla incelenebilir. Peygamberlerin insanları Allah'a, imana, peygambere, <clears throat> işte ahiret gününe imana davet etmesi, kaza ve kaderin hak olduğuyla alakalı konular içerisinde yer almaktadır. Özellikle şu ayeti ifade etmek istiyorum. Diyor ki Cenab-ı Hak 30. ayetinde Estaizu billah ve ma asabekum min musibetin fe bima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunu da bağışlar. Yani yapıp ettiklerinizin hepsinin cezasını dünyada almayacaksınız. Bir kısmı yapıp ettikleriniz kötülüklerinizin karşılığıdır. Hatalarınızın, kusurlarınızın, isyanlarınızın, nisyanlarınızın karşılığıdır. Buyurmak suretiyle biz yaptık oldu, biz her şeyi yapabiliriz diyenlere evet bu güzel bir ayetle Cenab-ı Hak cevap vermektedir. Bu bakımdan başımıza gelen felaketler, musibetler acaba benim hatalarım yüzünden olmuş olabilir mi endişesini taşımayan mümin olamaz değerli kardeşlerim. O yüzden mutlaka kendimize bunu sorgulamalıyız ve özellikle Ramazan-ı Şerif'in işte tam istiğfarının bollaşacağı, tevbenin artacağı, af ve mağfirete tam manasıyla yöneleceğimiz, Şu günlerde gözyaşlarıyla yaptığımız bugüne kadarki hatalarımızın, günahlarımızın, isyanlarımızın affı için Cenab-ı Hak'tan af talep etmemiz zamanıdır. Evet değerli kardeşlerim, bir diğer mesajla alakalı içerik tevekkül ve duadan bahsediyor bu surelerde. Özellikle Zuhruf suresinde değerli kardeşlerim şöyle bir ayet var. Kaçıncı ayet? 13-14. Ayet. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ اِذَا اسْتَوَيْتُمْ وَتَقُولُوا سُبْحَانَ الَّذ۪ي سَخَّرَ لَنَا هَذَا وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ وَاِنَّا اِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. Allah var etti ki o binek hayvanlarını ya da binitlerinizi sırtlarına binesiniz, üzerlerine binesiniz ve üzerlerine yerleştiğinizde Rabbinizin nimetini hatırlayasınız. Allah'ın nimetini hatırlayasınız ve şöyle diyesiniz: Bunu bize boyun eğdiren, nasip eden Allah noksanlıklardan münezzehtir. Yoksa biz buna asla güç yetiremezdik ve biz şüphesiz Rabbimize geri döneceğiz diyesiniz buyuruyor Rabbimiz bu ayet-i kerimesinde. Evet, bu burada geçen duayı bütün kardeşlerimiz bellemeliler. Yani Sübhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Dolayısıyla şimdi araçlar olmadan bir yerden bir yere gitme, ulaşım imkanımız yok. Dolayısıyla her araca bindiğimizde inşallah Rabbimizin ihsan ettiği bu nimeti hatırlayarak ona şükrümüzü de ifa etmiş oluruz. Bu duayı okumak sayesinde Allah'ın nimetine şükretmiş oluruz değerli kardeşlerim. <clears throat> Bu ayetlerin içeriğinde bir de kıyametten bahsedildiğini görmekteyiz. Özellikle Duhan suresinde başlayacak olursak, Duhan suresinin baş tarafında Kur'an'ın mübarek bir gecede indirildiği, bildirilir. İnna enzelnâhu fî leyletin mübareketin ayet-i kerimesiyle Kur'an-ı Mübin'in indirildiği gecenin bile Kur'an hatırına mübarek kılındığı, indirildiği ay Ramazan ayı olması hasebiyle ayın, Ramazan ayının mübarek olması, dolayısıyla okuyanların, okutanların, anlayanların, anlatanların, yaşayanların da Cenab-ı Hak nezdinde mübarek olduğunda hiç şüphemiz yok değerli kardeşlerim. Allah mübarekliğinizi daim eylesin. İnşallah. İki güne daha fazla dikkat çekildiğini görmekteyiz. Birisi Kur'an'ın indiği mübarek gün gece, diğeri de kıyametin başlangıcı olan dumanlı gün gece. Bunlara dikkat çekiliyor. <coughs> O yüzden bir de burada kavimlerle alakalı Hz. Musa ve Firavun'un mücadelesi başta olmak üzere peygamberlerin mücadele ettiği insanlar ifade ediliyor, anlatılıyor. Kureyş anlatılıyor ve en sonunda da ehum hayrun em kavmu tubba'in vellezine min kablihim ehleknahum innehum kanu mücrimin. Bunlar mı güçlü yoksa Tübba'ın kavmi ve ondan öncekiler mi? Onların tamamını helak ettik. Çünkü onlar günaha gömülmüşlerdi. Buyuruyor Duhan 37'de. Burada Tübba kavminden bahsediliyor. Onları bile, Tübba'nın kavmini bile helak ettik biz. Dolayısıyla ey Kureyş azılıları, iman etmemekte direnenler, sizler de elbet bir gün helak olacaksınız mesajı verilmektedir. Ebrehe'nin helak olduğu gibi, önceden önceki kavimlerin helak olması gibi, bundan sonra kıyamete kadar da Kur'an'a karşı tavır alanlar, Kur'an'ın mesajlarına kale almayanlar, Kur'an'ı dinlemeyenler elbette bir gün helak olacakları bu ayetlerde ifade buyurulduğunu görmekteyiz. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri bizi Kur'an'ımızın bizden istediği istikamette daim ve kaim eylesin. Kur'an'ın nurundan, feyzinden, bereketinden hepimizi müstefid eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın inşallah.